Yeni bir yargı videosundan herkese merhabalar. Bu videomuzda maalesef sizlere kötü bir haberi, yaşanılan son gelişmeyi anlatmak ve bilgisini vermek üzere burada bulunuyoruz. Tuğçe senaryosu bütün izleyicileri ekran başına kitlerken soluksuz izlediğimiz sahnelere maalesef biraz ara vermek durumundayız. Bunun da sebebi dostlarım, dizimiz yeni bölüm tarihine bir hafta ara vererek yayınlanması planlanan seksen dokuzuncu bölümü otuz bir Mart akşamı maalesef izleyemeyeceğiz. Malumunuz o gün tüm Türkiye'yi ilgilendiren yerel seçimler olduğundan dolayı dizimiz bir hafta ara vererek yeni bölüm tarihini yedi Nisan Pazar gününe aldı ve o gün geldiğinde heyecan kaldığı yerden devam edecek. Bu videomuza özel set arkasında yaşanan bazı durumları sizlerle paylaşmak istedim. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca aklınıza takılanları ve düşüncelerinizi bizimle yorum kısmından paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.